Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir hayvan sesi nasıl çıkarılır onu göstereceğiz. Ee, arkamda gördüğünüz bu Minecraft'ın bedava sürümünden aldığım bilgilerle komut bloğunu alıp nasıl hayvan sesi çıkarılır onu göstereceğim arkadaşlar. Bunun için öncelikle arkadaşlar bir tane komut bloğunu alıyorsunuz. Nasıl aldığını bilmiyorsanız diğer videolarıma bakarak görebilirsiniz. Şimdi buradaki et a'yı unutmuyoruz, tamam mı? Şuradaki tüm var tüm oyuncular. Şimdi ben bunun sesini çıkarmak için play sounds boşluk sound yazdık. Mob nokta. Noktadan sonra boşluk yok. Ben de boşluk yazıyor. Sonra boşluğu siliyorsunuz arkadaşlar. Mob'dan sonra isteyeceğimiz hayvanın ismini yazıyoruz. Cow. Mesela ama Enderman ses çıkarmak istiyorsanız bunun için başka bir komut istiyorsun, istiyor arkadaşlar sizden. Ama mesela koyunla inek aynı komutu içeriyor. Sadece cow veya sheep yazmanız gerekiyor ya. Şimdi tekrar nokta. Şimdi bu sefer boşluk yazmadı ben de, o yüzden silmeme gerek yok. Buraya say yazıyoruz arkadaşlar. Say yazdık. Şimdi boşluk. Az önce gösterdiğim et a'yı yazacağız şimdi. Et a. Boşluk. Küçük s koyacağız iki tane. Bundan sonra iki yazacağız. Sonra bir daha küçük s koyduk. Şimdi çıktık. Eğer ben bunu koyunca e, inek sesi gelecek. Gördünüz mü? Ama eğer ben bunu şöyle yaparsam, bakın, sınırsız geldi. Ama eğer şu şekilde yaparsam ses gelmiyor. Eğer uyarı yaparsanız sadece bir tane, yenile yaparsanız sınırsız geliyor arkadaşlar. Önceki ürün bu şekilde.